Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli açık liseli öğrenci kardeşlerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. YouTube Fatih İşleyen Açık Öğretim kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir. Sevgili kardeşlerim, bizleri soracak olursanız şükür bizler de iyiyiz. Efendim bu videomuzun konusu artık biliyorsunuz önümüzde, yani Haziran'da bir şey kalmadı, birkaç gün. Haziran sonrasında da bir ay sonrasında, yani artık yavaş yavaş kendimize gelmeliyiz. Online sınavla alakalı hazırlıklarımızı biraz hız kazandırmalıyız. Tabii planlarımızı sadece ve sadece Temmuz ayına ve 3. dönem online sınavına göre yapmamalıyız. Bu büyük bir hata olur. Daha önceki videolarımızda da bahsettiğim üzere. Peki bu videomuzda neden bahsedeceğiz? Öncelikle bu akşam canlı yayında bir gel kardeşim, tamam mı? Bu akşamki canlı yayın konumuz yine ek sınav talepleriyle alakalı olacak. Öğrenci kardeşlerimizin ne kadar ihtiyacı var acaba? Öyle ya, bu yıl ki yapılacak ki bundan önceki yapılan tüm ek sınav taleplerinin onay görmesinin ana maddesi kimse unutmasın. Öğrenci kardeşlerimizin yapılan gelen talepleridir. O sebeple bu akşamki canlı yayın saat 21'de mutlaka herkesi bekliyorum. Herkes o canlı yayında hocam benim durumum budur veya ayrıyetten bu videonun altına da hocam benim işte online sınavdan sonraki tahminim, planım, projem budur gibi, yani talebini dile getir benim kardeşim. Talebini dile getirmelisin. Sakın ola ki kardeşlerime buradan bir kez daha seslenmek istiyorum. Kimse Temmuz ayına kadar bir plan proje yapmasın. Bunun Temmuz'dan sonrası da var. Dolayısıyla iş başa düştü. Bu iş hepimizin işi. Hepinizi canlı yayına mutlaka bekliyorum. Bizim canlı yayındaki ana konularımız bundan sonra gerek online sınavlarla alakalı elbette ki bilgiler vereceğiz. Ama bunun dışında da sürekli olarak ana gündemimiz ta ki bunun onayı alınana kadar ek sınavla alakalı konuları istişare etmeliyiz, konuşmalıyız. Sürekli sosyal medyadan her alanında konuşmalıyız. Öğrenci kardeşlerimiz bunu kendi gündemlerine tutmalılar ki önce biz kendi gündemimize tutacağız ki daha sonrasında yetkili mercilerin bunu gündeme almasını bekleyeceğiz. Eğer bizler ek sınavla alakalı beklentiyi, talebi gündemimize almazsak, konuşmazsak, yani yetkililerin de bunu gündeme almalarını beklemek biraz saçmalık olur gibime geliyor. Bilemiyorum. Ama bu son dönemde özellikle yavaş yavaş bir hareketlilik var, gördüm. Diğer kanallarımızda da hakeza YouTube olsun, diğer sosyal medyalar olsun. Yavaş yavaş böyle Instagram'la alakalı, Instagram tarafında, Facebook tarafında yavaş yavaş böyle ek sınavla alakalı konuların konuşulduğunu gördüm. Bununla alakalı daha detaylı, yani ek sınavla alakalı daha detaylı bilgileri mutlaka canlı yayını herkesi bekliyorum.
Belki de bir sürpriz mi olur bilemiyorum tabii. Şu an için bir şey söylemiyorum. Ama sizler kardeşlerim en azından şunu söyleyeyim. Gidişat şu anda güzel gidiyor gibi. Ama herkes bir rehavete kapılmasın bak. Burada bir kez daha altını çiziyorum. Herkes son ana kadar işi sıkı tutsun ve sürecine sahip çıksın. Aman ha efendim sanki bir yere kadar geldik biz bu ek sınavı alır deyip de kimse geri planda durmasın. Yapmanız gereken öğrenci kardeşlerim, sesleniyorum sizlere bir kez daha. Ek sınavla alakalı konular konuşun. Nerede konuşun? Evde oturup da konuşmayın hoş. Sosyal medyada da konuşun. Bu tür videoların altına yorum yaparak konuşun. Diğer kanallarda yayınlanan videoların altına yorum yaparak konuşun. Ama konuşun. Dile getirin. Sizin konuştuğunuz konuları birileri de bir kesim de görsün. Anlatabiliyor muyum? Yani sen oturup evde ben ek sınava girsem mi girmem değil. Böyle değil. Ne yapacaksın? Bununla alakalı topluluk oluşturacaksın. Bununla alakalı öğrenci kardeşlerimizin gittiği, efendime söyleyeyim hangi gruplarda işte bu tür YouTube kanalları olur, diğer sosyal medyalar olur. Bu neresi olursa olsun, ister benim kanalım olsun, ister diğer kanallar, hiç problem değil. Ama tekrar ediyorum, öğrenci kardeşlerimde yavaş yavaş bir bilinçlenme söz konusu. Bu güzel, sevindirici bir haber. Peki son olarak şöyle videonun sonuna doğru da online sınavla alakalı birkaç cümle edeyim. Daha sonra videoyu sonlandıracağım. Akşam saat 21'deki canlı yayını herkesi mutlaka bekliyorum. Ana gündemimiz olan ek sınavı konuşmak üzere. Peki ek sınavla alakalı da kayıt yenileme, ilk kayıt süreçleri devam ediyor biliyorsunuz. Bununla alakalı yine yorumlarınızı, mesajlarını görüyorum. Özellikle yine altını çiziyorum. Bakın iki kesim burada canı yanacak. İki kesimin burada canı yanacak ama ben duyurabildiğim kadar duyurmaya yine gayret edeceğim. Birincisi, hocam benim durumum aktif görünüyor. Ben o 50 TL yatırmama herhalde gerek yok gibi bir yanılgıya kapılan kardeşim, öğrenci grubu var. Bu bir. Diğer bir grup ise ortaokul mezunu olup da henüz daha ilk kaydını yaptırmamış kardeşlerim. Çok büyük bir fırsatı kaçırıyorsunuz. İnşallah bu videoya denk gelirsiniz de bir kişi bir kişidir niyetiyle sizlere de bir kişiyi inşallah liseye başlangıcına vesile oluruz. Güzel bir başlangıç yaparsınız. Zira ha yeri gelmişken şuna da değineyim. Bu şunu da soruyorsunuz hocam, ek sınav olursa eğer, ek sınav olursa peki acaba bu ek sınavın online olma ihtimali var mı diye soruyorsunuz. Bak burada aslında bu soruyu siz kendinizle bir betimleme yapın, bir düşünün bakalım. Temmuz sınavıyla ek sınavın olması ihtimal olan Eylül ayı sınavı arasında ne kadar bir farklılık var? Bizim öncelikle bu ek sınavın onayını almamız lazım. Onayı düşmesi lazım ki daha sonrasında bu sınav online olur mu olmaz mıyızı elbette ki daha geniş bir çapta istişare ederiz. Ama kuvvetle muhtemeldir ki şahsi görüşümü burada sizlere paylaşmak isterim. Aradaki mesafenin kısa olması sebebiyle eğer online sınav kararı alınırsa kuvvetle muhtemel bu online sınav da Bu online sınavdan kastım ya, bu ek sınavda online olma ihtimali pek yüksek gibi geliyor bana. Bilemiyorum. O sebeple herkes kendi sürecine sahip çıksın. Lütfen şu andan itibaren kayıt yenileme, ilk kayıt, ders seçme, bunun yanına da Temmuz sonrası eğer mezun olamayacak kardeşlerim Temmuz sonrası olan ek sınavla alakalı konuyla gündemlerini alsınlar. Yani gündemlerinin altındaki maksat şu. Kendi aramızda konuşacağız. İhtiyaçlarımızı bir dile getireceğiz hep birlikte. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Akşam canlı yayında görüşmek üzere.